Merhabalar, OlumlamaLab kanalına hoş geldiniz. Bugün, içsel güç, bilgelik ve evrensel sevgi enerjilerini temsil eden 39 sayısının anlamlarını keşfedeceğiz. 39, içinde 3'ün yaratıcılık ve iletişim enerjisini, 9'un ise tamamlanma, bilgelik ve hizmet etmeyi simgeleyen mesajını barındırır. Bu sayı, spiritüel olarak, başkalarına ilham verirken, aynı zamanda kendi içsel yolculuğunuzu tamamlamanız gerektiğini hatırlatır. Eğer hayatınızda daha yüksek bir farkındalık ve evrensel bağlantı arıyorsanız, 39 sayısı size güçlü bir rehberlik sunabilir. Şimdi bu sayının derinliklerine birlikte dalalım. Numeroloji, 39 sayısının anlamı, melek numarası ve yaşam yolu üzerindeki etkisi. Numerolojide 39 sayısı, bireyin yaratıcılığını, ruhsal misyonunu ve başkalarına hizmet etme arzusunu bir araya getirir. Bu sayı, bireyin yalnızca kendi hayatına değil, çevresine de olumlu etkiler yaratmasını teşvik eder. 39, evrensel sevgi ve bilgelik ile ilişkilidir. Melek numarası olarak 39 sayısını, koruyucu meleklerinizin sizi ilahi bir görev ve ruhsal bir yolculuk için cesaretlendirdiğini gösterir. Bu videoda, 39 sayısının numerolojik anlamını, melek numarası olarak taşıdığı mesajları ve bireyin yaşam yolundaki etkilerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 39 sayısının numerolojik anlamı. Numerolojide 39 sayısı, 3 ve 9 sayılarının enerjilerinin birleşiminden oluşur. Bu iki sayının birleşimi, bireyin yaratıcı enerjilerini evrensel bir hizmet misyonu ile birleştirmesini sağlar. Ayrıca, 39 sayısı 12'ye ve ardından 3'e indirgenir, 3 artı 9 eşittir 12, 1 artı 2 eşittir 3, bu da yaratıcılık ve ifade gücünün daha yoğun bir şekilde vurgulanmasına neden olur. 3 sayısının enerjisi. 3 sayısı, yaratıcılık, iletişim ve neşe enerjilerini temsil eder. Bu sayı, bireyin kendini ifade etmesini, yaratıcı projelerde yer almasını ve çevresine ilham vermesini teşvik eder. 3 sayısı, aynı zamanda bireyin sosyal bağlantılarını güçlendirme potansiyelini taşır. 9 sayısının enerjisi. 9 sayısı, evrensel sevgi, bilgelik ve tamamlanma enerjilerini temsil eder. Bu sayı, bireyin başkalarına hizmet etme arzusunu ve daha yüksek bir bilinç düzeyine ulaşma ihtiyacını vurgular. 9 sayısı, bireyin yaşamındaki döngülerin tamamlanmasını ve ruhsal misyonunu gerçekleştirmesini işaret eder. 39'un 3 sayısına indirgenmesi. 3 ve 9'un toplamı 12'dir ve bu da 3'e indirgenir, 1 artı 2 eşittir 3. Bu, bireyin yaratıcı potansiyelini daha yüksek bir bilinçle birleştirerek hayatında pozitif değişiklikler yaratmasını sağlar.
Melek numarası olarak 39 sayısı. İlahi rehberlik ve mesajlar. Melek numarası olarak 39, koruyucu meleklerinizin sizi ilahi bir amaca yönlendirdiğini ve ruhsal misyonunuzda sizi desteklediğini gösterir. Eğer sık sık 39 sayısını görüyorsanız, bu, meleklerinizin size yaratıcı projelerinizde ilham verdiğini ve başkalarına yardımcı olmanız gerektiğini hatırlattığını işaret eder. Melek numarası 39, bireyin ruhsal yolculuğunda rehberlik almasını ve yaratıcı enerjilerini pozitif bir şekilde yönlendirmesini önerir. Bu sayı, bireyin hayatında yeni bir döngünün başladığını ve bu süreçte ilahi koruma altında olduğunu vurgular. 39 sayısının ilişkilerdeki anlamı. 39 sayısı, ilişkilerde sevgi, anlayış ve başkalarına hizmet enerjilerini taşır. Bu sayı, bireyin ilişkilerinde daha fazla empati ve hoşgörü göstermesi gerektiğini işaret eder. Eğer hayatınızda 39 sayısı sık sık karşınıza çıkıyorsa, bu, ilişkilerinizde daha fazla denge ve anlayış sağlamanız gerektiğini gösterir. 39 sayısı, bireyin partneriyle birlikte daha büyük bir amaca hizmet etmek için çalışmasını ve ilişkisini daha anlamlı hale getirmesini teşvik eder. Bu sayı, bireyin sevgi dolu bir iletişim kurmasını ve ilişkilerinde ruhsal bir bağ oluşturmasını önerir. Kariyer ve 39 sayısının anlamı. Kariyer açısından 39 sayısı, bireyin yaratıcı projelere ve başkalarına fayda sağlayacak çalışmalara odaklanması gerektiğini vurgular. Bu sayı, bireyin yalnızca kişisel başarıya değil, topluma katkı sağlayacak işlere yönelmesini önerir. 39 sayısı, özellikle öğretim, sanat, yardımseverlik veya rehberlik gibi alanlarda başarılı olma potansiyelini temsil eder. Eğer 39 sayısını sık sık görüyorsanız, bu, kariyerinizde bir dönüm noktasına yaklaştığınızı ve bu süreçte yaratıcılığınızı toplumsal fayda için kullanmanız gerektiğini işaret eder. Melekleriniz, bu yolda size rehberlik etmek için yanınızdadır. 39 sayısının ruhsal anlamı. Ruhsal anlamda 39 sayısı, bireyin daha yüksek bir bilinç düzeyine ulaşmasını ve ruhsal misyonunu gerçekleştirmesini teşvik eder. Bu sayı, bireyin yalnızca kendisi için değil, evrensel bir sevgi ve hizmet anlayışıyla hareket etmesi gerektiğini vurgular. 39 sayısı, bireyin ilahi rehberlik alarak hayatında anlamlı bir değişim yaratmasını önerir. Meditasyon, olumlamalar ve sezgisel çalışmalar, bireyin 39 sayısının enerjilerini daha iyi anlamasına yardımcı olabilir. Bu süreçte bireyin ruhsal yolculuğunda daha fazla netlik kazanması ve çevresine sevgi dolu bir rehberlik sunması önemlidir.
39 sayısının hayatınızdaki rolü. Numerolojide 39 sayısı, yaratıcı enerji, evrensel sevgi ve başkalarına hizmet etme misyonunun güçlü bir birleşimini temsil eder. Eğer hayatınızda sık sık 39 sayısı karşınıza çıkıyorsa, bu, ilahi rehberliğe açık olmanız ve ruhsal yolculuğunuzda ilerlemeniz gerektiğini gösterir. 39 sayısı, bireyin yalnızca kendi hedeflerine değil, aynı zamanda başkalarına ilham vererek ve yardım ederek daha büyük bir amaca hizmet etmesini teşvik eder. Bu süreçte, yaratıcı enerjinizi ve ruhsal bilincinizi birleştirerek hayatınıza anlam katabilirsiniz. Melekleriniz, bu yolculukta size rehberlik etmek ve sizi desteklemek için yanınızdadır. Bu videoda, 39 sayısının içsel bilgelik, evrensel sevgi ve tamamlanma enerjilerini inceledik. 39, hem kendinize hem de çevrenize ışık saçmanızı teşvik eden güçlü bir semboldür. Bu sayının enerjisini kucaklayarak, ruhsal yolculuğunuzda daha derin bir anlam ve denge bulabilirsiniz. Eğer bu içerik sizin için ilham verici ise, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olabilir, katıl, aboneliği ile kanalımıza destek verebilir ve özel içeriklere erişim sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda, anlamı ve enerjisiyle dikkat çeken 40 sayısını birlikte keşfedeceğiz. Olumlamalab'dan sevgiler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.